Mamak'a nihayet sanayi geliyor. yirmi iki yıldır beklenen sorunu arkadaşlarımızla, Mamak Belediye personelimizle, imarımızla kendimiz çözdük ve bu hamleyi başlatmış olduk. Bu seçim beyannamemizde de sözümüzdü.
İlçemize, Mamak'ımıza, Mamak halkına büyük katkı verecek, iş gücü olacak, istihdam çıkacak sanayiyi bir an önce hizmete tabii ki açacağız.
Sevgili Mamaklı hemşerilerim, Mamak Belediyesi olarak uzun yıllardır çözüm bekleyen bir sorunu daha tarihe gömüyor, ilçemizin geleceğini şekillendirecek büyük bir projeye nihayet imza atıyoruz. Kızılcaköy'de süregelen yirmi iki yıllık tapu ve imar sorununu çözüme kavuşturduk. İmarı bitti. İşte imar tapuları. Yatırımcılara müjde, Mamak halkına müjde. Bu adım yalnızca bir tapu sorununun çözümü değil, aynı zamanda yerel ekonomimizi canlandıracak, yirmi bin kişiye istihdam sağlayacak ve Mamak'ımızın çehresini, yüzünü değiştirecek büyük bir sanayi hamlesinin başlangıcıdır. Bu proje kapsamında sanayi sitemizle birlikte dini kurumlar, konaklama tesisi, parklar, spor alanları, araç muayene istasyonu, tır parkı, meslek edindirme eğitim kurumları ve sosyal tesisler de yer alacaktır. dört yüz metrekare ve üzeri parsellerden oluşmak üzere büyük işyerleriyle her ölçekte girişimcilerimize kapılarını açacak. Mamak'ta yeni iş imkanları oluşturulacak ve yerel ekonomimiz güçlenerek canlanacaktır. Kızılcaköy Sanayi Sitesi sadece Mamak'a değil, tüm Ankara'ya katkı sunacak bir projedir. Bu proje hayata geçtiğinde Mamak'ta nispeten trafik sorunu da azalmış olacaktır. Ankara Büyükşehir Belediye'mizle birlikte altyapı çalışmalarını hızla tamamlayacağız. Su, kanalizasyon, enerjisa, tedaş, doğalgaz, internet, Türk Telekom, yol ve ulaşım vesaire gibi düzenlemeleri, altyapı hizmetlerini bu kurumlarla birlikte hepsini aynı anda yaparsak ekonomik maliyeti yüzde elli daha uygun olacak. Bu kurumlarla işbirliği sayesinde projemizi daha hızlı ve etkili bir şekilde tamamlayacağız. Bundan sonraki hedef Mamak'ta büyük bir O S B, yani organize sanayi sitesi. Bu çalışmalarımızı da bugünden itibaren başlayacağız. Ufkumuz açık. Dünyaya böyle değil, böyle bakıyoruz. İlçemiz içerisinde yıllardır süren kangren olmuş tüm imar sorunlarını da yine aynı hızla çözmeye devam edeceğiz. Mamak Belediyesi olarak bizler vatandaşlarımızın taleplerine kulak veren, Onların refahını ve yaşam kalitesini artırmaya yönelik projeler geliştiren bir anlayışla ekibimizle birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Mamak'ımızın geleceğini hep birlikte inşa edeceğiz. Kızılcaköy Sanayi Sitesi projemiz Mamak'a hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen teknik ve bütün iş arkadaşıma, Mamak çalışanlarına teşekkür ediyorum. İşe göre mi adam, adama göre mi iş? Eğer işe göre adamsa bu adam bu işi yapar. Mamak için hep birlikte canla başla çalışacağız. Söyledik, yaptık, başardık.